Happy birthday Fulya. Happy birthday Fulya. Happy birthday, happy birthday. <laughs> Mutlu yıllar tatlım.
Teşekkürler.
Canım kızım Fulya, doğum günün kutlu olsun. Kalbinden ne geçiyorsa hepsinin gerçekleşmesi dileğiyle. Seni çok seviyorum. Hep mutlu ve sevgi dolu kal. Öpüyorum.
Fulya'cığım, doğum günün kutlu olsun. Hayatta gurur duyduğum en güzel şey kızlarım. Seni seviyorum.
Canım, doğum günün kutlu olsun.
İyi ki doğdun Fulya.
İyi ki doğdun
Fulya. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. İyi ki doğdun Fulitam benim.
Canım arkadaşım, doğum günün kutlu olsun.
Bakıdan salamlar.
Fulya'cığım, birlikte nice mutlu, sağlıklı, huzurlu yıllara. İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Fulya'cığım merhaba. Bu doğum günü yanında olamadığım için çok üzgünüm. Fakat işte Antalya'da deniz, kum, sahil derken, yemek derken yanında olamadım böyle bir günde. Nice mutlu seneler dilerim. Keşke yanında olsaydım ama şu anda ben senin yerine buradan doğum günü kutluyorum. Senin yerine pastayı üflüyorum. Nice mutlu senelerin olsun.
Fulya'cığım, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yaşlara inşallah hep birlikte. Seni çok ama çok seviyoruz. Kocaman öpüyorum. Mutlu yaşlar.
İyi ki doğdun Fulya. İyi ki doğdun Fulya. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. İyi ki doğdun, seni seviyoruz.
Seni çok seviyoruz.
Fulya'cığım merhaba. Sen benim en tatlı, en güzel arkadaşımsın. O yüzden seni çok seviyorum. İyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun.
Mutlu yıllar Fulya. Yeni yılda uranyuma dikkat et. Yan etkilerini biliyorsun.
Yeah, what's up? Happy birthday from Athens, Greece.
Fulya'cığım, iyi ki doğdun, nice mutlu senelere. Ad günün mübarek.
Tebrik edirəm.
Fulya'cığım, doğum günün kutlu olsun. Mutlu yıllar, iyi seneler. Nice yıllara Fulya, iyi ki doğdun, öpüyoruz.
Doğdun Fulya abla, iyi ki doğdun Fulya abla. Doğum günün kutlu olsun Fulya ablacığım.
Fulya'cığım, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara. Öpüyoruz seni çok.
Canım, iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Birlikte nice kutlamalara inşallah. Gönlünden geçen her dileğin yeni yaşında seni bulsun, seninle olsun. Seni çok seviyorum. Hoşça kal, hep mutlu kal ve gülümse.
Fulya'cığım iyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz.
Fulya'cığım iyi ki doğdun nice yaşlara. İnşallah çok güzel bir yaşın olur. Seni seviyoruz.
Fulya, mutlu yıllar. Daha yeni tanıştık ama ben seni çok sevdim. İyi ki doğdun.
En güzel yılın olsun.
Fulya'cığım, canım benim, nice senelere seni çok seviyorum. Nice nice mutlu yıllar sana, öpüyorum canım benim.
Fulya'cığım, yeni yaşın mutluluklar getirsin. İnşallah istediğin gibi bir yıl olur. Ailemizin gururusun. Yani ne söyleyeceğimi de <laughs> bilmiyorum ama mutlu yıllar, seni çok seviyoruz. Kendine iyi bak. İstanbul'da görüşmek üzere. Öpüyorum.
Babacığım, çok seviyorum seni. Doğum günün kutlu olsun. Çok kocaman öpücük veriyorum sana.
Doğum günün kutlu olsun Fulya'cığım. Nice sağlıklı, huzurlu, mutlu senelere, her şey gönlünce olsun. Bay bay.
Bay bay.
Fufum, doğum günün kutlu olsun. Sevdiklerinle birlikte süper seneler diliyorum sana. Koskocaman öpüyorum hayatım. Fransa'daki güzel günlerimizi unutma sakın.
Hello, Fufu. So it's your birthday, and I wish you <laughs> so many things that I don't know where to start. So firstly, I wish you smile and be positive every day. I wish you happiness. I wish you lots of good friends, which will be next to you all the time. I wish you love, but I think you have already. I wish you good career and a lot of money so you can travel around the world. And I wish myself that you come finally to Poland and to visit me. All the best, Fufu, I miss you.
Fulya'cığım, Kozmik Evren doğum gününü birlikte kutlamamıza izin vermiyor. Doğum günün kutlu olsun tatlım. Seni çok seviyorum.
Fulya ablacığım, doğum günü kutlu olsun, nice senelere.
Konuşayım. Fulya, doğum günün kutlu olsun kızım. Allah ömrünü uzun etsin. Nice yıllara. Öptüm yavrucuğum, seni öptüm. Tekrar görüşmek üzere Fulya.
Ablacığım, doğum günün kutlu olsun, nice senelere.
Doğum günün kutlu olsun Fulya. Sana sağlık, sıhhat, mutluluk ve başarılar diliyorum. Her şey gönlünce olsun.
İyi ki doğdun Fulya. İyi ki doğdun Fulya. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Seni seviyoruz.
Fulya'cığım iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok seviyoruz. Senin yerin bende apayrı. Yağız'ın da öyle. İyi ki doğdun da anneciğim. Seni çok seviyoruz.
Fulya abla, doğum günün kutlu olsun.
İyi ki doğdun Fulya. Fulya, Fulya. Oley, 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 oley.
Fulya'cığım doğum günü kutlu olsun. Gönül isterdi ki sana Strasbourg'dan sesleneyim ama gördüğün gibi Didim'den sesleniyorum. Olsun, o da fena değil. Tekrar doğum günü kutlu olsun.
İyi ki doğdun Fulya. Fulya ablacığım iyi ki doğdun. İyi ki varsın. Seni çok seviyoruz.
Senin kadar tatlı yılların olsun.
Bunları İngilizce söylemek isterdim.
İyi ki doğdun Fulya abla. Nice nice senelere.
Doğum günün kutlu olsun Fulya ablacığım, nice senelere.
Sahne 1 part 250.
Ablacığım seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Fulya merhaba. Sanırım doğum günün ve gördüğün gibi yıllar çabucak gelip geçiyor. Daha dün üniversitedeydik, beraberdik ama şu an herkes kendi yolunda. Benim söylemek istediğim, senin hayatındaki tüm zorluklara ve engellere rağmen her zaman gülümsemen. O yüzünde o gülümseme olsun arkadaş. Mutlu seneler ve güzel yıllar. Görüşürüz.
İyi ki doğdun Fulya abla.
Evde parti havası. Çünkü bugün Fulya ablanın doğum günü. Seni çok seviyorum. İyi ki doğdun. İyi ki seni tanımışım. O samimiyetin, o içtenliğinle sen de benim bir ablam sayılırsın. Dediğim gibi seni çok seviyorum. Her yaşın istediğin gibi olsun. Çok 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 öpüyorum seni.
Doğum günün kutlu olsun. Bir daha, bir daha, bir daha.
Bir saniye ben de söyleyeyim. Fulya'cığım doğum günün kutlu olsun.
Günün kutlu olsun.
Tamam. Bay bay.
Bye bye.
İyi ki doğdun Fulya. Yeni yaşın çok güzel geçsin.
Merhaba Fulya. Sevdiklerinle beraber sağlıklı ve de huzurlu yıllar geçirmen dileğiyle doğum günün kutlu olsun. Nice yıllar.
Doğum günün kutlu olsun Fulya. Nice senelere.
Fulya'cığım doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Nice mutlu yıllara. Hep birlikte kutluyoruz.
Nice mutlu yaşlara Fulya'cığım.
Fulya bu çekim için çok zorlandık. Bu 8. falan denememiz.
Evet, sahne bir çekim 5 yani resmen öyle oldu.
Seni çok seviyoruz.
Seni çok seviyoruz.
İyi ki doğdun.
Ha, bu kadar mı olacak?
Fulya seni çok seviyoruz.
Ablacığım, son olarak evimizin bahçesindeyim. Doğduğumuz, büyüdüğümüz yerdeyim. Her zaman yanımda oldun. Seni çok seviyorum. İyi ki benim ablamsın. Herkese çok teşekkür ederim bu özel ve güzel videoda oldukları için. Seni çok seviyorum.